Evet, Koç Holding tarafında bugün yani yatay, hafif aşağı yönlü bir seyir vardı ama genel olarak fiyat eğilimine baktığımızda, trende baktığımızda bir düşüş trendi halen devam ediyor.
Hı hı.
Bilançodaki zayıflık maalesef fiyatlar üzerinde baskı oluşturuyor ama şunu da unutmayalım. Şimdi değerleme açısından aslında olumlu yönler de var. Hissenin ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Ederinin bir hayli altında fiyatla işlem gördüğünü düşünüyorum ben. Burada da aşağıya geldikçe hisse çok çok daha ucuz hale gelmiş olacak.
Hı hı.
Gelebilir mi? Gelir. Piyasa koşullarına bağlı olarak. Yani endeks 9250, 9200'ü kırdıktan sonra maalesef gelir. Birçok hissede olduğu gibi.
Hı hı.
Ama hisse en son 141, 142 civarında, 142 fiyat seviyesinde bir taban oluşturmuştu bu civarlarda. Şimdi buraya doğru küçük küçük tekrar bir test etme hareketi görüyoruz. Geri gelme hareketi görüyoruz. Yani çok böyle piyasadan bağımsız olarak ayrışabilecek bir konum yok ama iyi bir piyasada ucuz olmasından dolayı bu hisse de bir tepki yükselişi içerisine girmesi mümkün. Ama şu an için o enerji, o momentum hissede maalesef yok. Bunun için bizim grafikten de anlaşılacağı gibi bu yeşil olarak gördüğümüz 156 seviyesinin aşılması gerekiyor. Burası 60 dakikalık bir 60 günlük hareketli ortalama. Burası aşılırsa biz kalıcı olarak konuşmaya küçük küçük başlarız. Sadece başlarız bakın. Bu işin döndü dememiz için 170'lerin kırılması lazım. Bir hayli uzağa zor.
Çok yolumuz var.
Yani bu demek ki ancak bir tepki yükselişi olabilir.
Evet.
En iyi ihtimalle şu an için.
Hı hı.
Onun haricinde inşallah 143-142 seviyeleri aşağı doğru kırılmaz. Bu sefer yani büyük bir ihtimalle bu hisseye özgü değil, bütün piyasa bozuluyor anlamına gelir. Yani endekse 9200'leri de kırıyor anlamına gelir. O esnada yapılacak bir şey yok. Ama ben orta ve uzun vadede çok da böyle panik yapılması taraftarı değilim şu an için.
Hı hı.
Yani aşağı geldikçe ise ucuzlayacak bir kere teorik olarak. Ancak genel bir trend dönüşü olduğunda bu hisseler hızlı bir refleks verebilir. En son Şubat ayında, daha doğrusu Mart ayının başında yaptığı gibi.